iki bin on dokuz model Passat B sekiz buçuk Business paket aracımıza orijinal anahtarsız giriş keyless özelliği yaptık arkadaşlar. Dört kapı kolunu orijinal şekilde değiştirdik. Işıklı kapı kolları taktık. Stop edelim arabayı. Testini yapıyoruz. Tüm kapı kollarımızdaki sensörler çalışıyor. Ön kapıdan kilitleyelim arabayı. Kola bir kez dokunuyoruz. Anahtar cebimizde, aracımız kilitlendi. Aynalarımız katlandı. Arka kapıdan açalım arabayı. Arka kapıda da aynı şekilde sensör var. Açıldı aracımız. Kapatalım, kilitleyelim. Şimdi anahtar cebimize e, bağcı test edeceğiz. Bağcıda da aynı şekilde sensör olayımız var. Bağcımız açıldı. Anahtar cebimizde araç kilitli şu an. Kapatalım. Bağcı kapandığında otomatik bir şekilde kilitlenecek araç. Kilitlendi. Kilitleme sesini duydunuz. Sağdaki kapılarımızı test ediyoruz arkadaşlar. Açalım. Arabamız açıldı. Kilitleyelim.
He, kapak sen de.
Kilitlendi. Sağ ön kapıyı da deniyoruz arkadaşlar. Açalım. Kapatalım. Kilitleyelim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfasına bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun. iki bin on dokuz model Passat B sekiz buçuk Business paket aracımıza orijinal anahtarsız giriş keyless özelliği yaptık arkadaşlar. Işıklı kapı kolları taktık, testini yapacağız. Arabayı stop edelim. Tüm kapı kollarından anahtarsız giriş kullanabiliyoruz. Dördünü yaptık. Kilitleyelim arabayı. Sadece dokunuyoruz. Aracımız kilitlendi. Aynalarımız katlandı. Açalım. Yine aynı şekilde açılıyor. Arabayı çalıştıralım. Anahtarı kullanmıyoruz. Gayet güzel bir şekilde oldu. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfasına bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.